Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Alabaca Fix'ten Boğaçan ben. Bugün CARL ZEİSS STEMİ iki bin C model e, trinoküler mikroskopumuzu tanıtmak için bu videoyu başlattık. Bayağı bir bize bir e, şey geldi, yorum geldi abi, şu mikroskobu bize bir göster, bir tanıt, bir görelim neyin ne olduğunu falan diye. Şimdi arkadaşlar bu mikroskobu anlatalım. Şimdi bu mikroskopun en büyük özelliği arkadaşlar e, geniş açı olması ve e, elli kat yakınlaştırma olması. Yani hem elli kat yakınlaştırabiliyor hem de e, sıfır nokta altmış üç yani altı nokta üç kat kadar e, yakınlıkta geniş bir açıyla gösterebiliyor. Bunun özelliği bu. Şimdi Zeiss dediğimiz marka zaten biliyorsunuz. Şu bir sussun. <laughs> Uçak.
Susturayım ben.
Yok yok, susturmaya bırak. Hele bombastic. Evet, yani güzel bir marka, güzel bir mikroskop. CARL ZEİSS dediğimiz marka, yani Zeiss dediğimiz marka Alman, e, Almanya'da üretilen, işte Alman malı olan bir marka. Zaten e, hem NASA'ya e, hem de işte silah sanayine özel dürbünler, e, işte teleskoplar, artı makroskoplar, mikroskoplar üreten bir firma. Aynı zamanda gözlükler, işte ameliyat e, mikroskoplar üreten bir firma. Şimdi arkadaşlar bu firmanın kökenini anlatmayacağım. Sadece mikroskopun bizim için ne kadar e, kullanışlı olduğunu anlatacağım. Şimdi bunun en güzel, benim için en güzel yapısı çok berrak olması. Yani dehşet güzel bir şekilde ışık alıyor bu mikroskop. Bir. İkincisi dijital çıkışı olması. Dijital çıkışla kamerayla e, çektiğimiz videoları kaydedebilir veya fotoğraf çekebiliriz. Şimdi artı buraya bir lens taktık. Şimdi bu lensi anlatacağım ne olduğunu. E, altındaki lens zaten kendi e, bir x lensi. Okülerleri orijinal. Akrandizörü, yani merdiven diyoruz biz buna. Bu orijinal. Zaten şunu elinize aldığınız zaman bunun ne kadar böyle e, hassas olduğunu o zaman anlıyorsunuz. Şimdi anlatmam biraz mümkün değil. Şimdi arkadaşlar biz buna bir tane dijital kamera taktık. E, çıkış aldık. Araya bir tane e, açıyı genişletmek için sıfır nokta beş x objektif taktık, lens taktık. E, yoksa çok yakın gösteriyor. sıfır nokta beş taktığımız zaman tam bizim istediğimiz görüntüyü alabildik. E, on x, on çarpı yirmi üç x. on çarpı yirmi üç x bilginiz olsun. Geniş açıyı sağlıyor. E, ve burada E, çalışma mesafesi de ortalama yani on iki on üç santim civarı. Şimdi bunun mikroskopun, yani şu anki çoğu mikroskopta, yani Çinlerden hariç mesela Nikon olsun, Canon olsun, e, Leica olsun, eski modellerden bahsediyorum. Bu mikroskoplarda arkadaşlar trinoküler, yani üçüncü dijital çıkışı açtığımız zaman sağ göz kapanır. Tamam mı? Sağ göz kapatır, sol gözden ve buradaki çıkıştan çıkışı verir. Mesela şimdi çalışma yaparsanız sağ gözünün kapalı olduğunu göreceksiniz. Şurada bir bölüm var. Onu göstereceğim birazdan. Bu bölümü açtığımız zaman dijital kamera çıkışı siyah olur. Sizin buradan baktığınız göz e, açılmış olur. Mikroskopun ayarlarını zaten anlatmıştık. Şimdi göstereyim şöyle bir bakın mikroskopa. Şu anda mesela dostlar e, dijital çıkış bu. Şu yüzük dediğimiz aparat bu. Şöyle netlesin kamera. Yüzük dediğimiz aparat bu. Yüzük bu. Buradan dijital ayar. Bu zaten bizim dijital mikroskopumuz. Bakın şu anda şuradaki çıkışını göstereyim. Şuradaki çıkışı kamerayı ve e, oküleri aktif ediyor. Şimdi şöyle anlatayım ben size. Şu anda iki tarafta da, yani okülerin iki tarafında da e, görüntü var. Şöyle bakalım hatta şuradan. Şöyle biraz indireyim. Hı. Şöyle baktığınız zaman bakın iki tarafında da görüntü var. Ama ne oluyor? Burada görüntü yok. Bakın dijital çıkışta görüntü yok. Şunu açtığım zaman şuradan, bunu buradan açtığım zaman bakın buradan görüntü geliyor. Şöyle gösterelim. Net diyelim. Evet, buradan görüntü geliyor. Fakat sağ göz, bakın sol göz açık. Gördünüz mü? Ama sağ göz hiçbir şekilde kapalı kalıyor. Sol gözümüz açık. Çalışma mesafesi de bu şekilde arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, aldığınız zaman problemsiz, sorunsuz kullanabileceğiniz inanılmaz bir mikroskop. Zaten buradan kalitesini de görüyorsunuz arkadaşlar. Dehşet kaliteli. Yani inanılmaz. Ha, zoom'u da gösterelim. Mesela örnek. Şu anda en geniş açıda kullanıyoruz. Biraz yakınlaştıralım şuradan. Bakın mesela biraz yakınlaştırdığımız zaman netleştirelim. Şöyle biraz şu tarafa doğru alalım. Daha net görünecek.
Şöyle tutalım, yukarıya alalım biraz. Şimdi bakın mesela daha da yakınlaşalım. Yani şu derinliği bile orada fark edebiliyor. Arkadaşlar bu işler biraz para vermek de oluyor. Biraz emek vermek de oluyor. Biraz gerçekten yatırım yapmakla oluyor. Yani e, ben hani para vermeyeyim ama bu işleri çıkarayım diyorsanız yanılırsınız. Yani biraz yatırım yapmanız gerekiyor. Hem işinize hem kendinize e, maddi ve manevi olarak yatırım yapmanız gerekiyor. Bu mikroskopla isterseniz buradaki oküleri değiştirebiliriz. Bu okülerler çıkıp yirmi x'e takılabilir. Bilginiz olsun. Bu okülerleri şu anda Carl Zeiss'in orijinal okülerleridir. Şunu netleyebildik mi şöyle? Yani Carl Zeiss'in orijinal okülerleridir. Bunu isterseniz yirmi x'e takabilirsiniz. Onlar da mevcut. Ama arkadaşlar bu işte son nokta bu, öyle söyleyeyim. Gerçekten kaliteli, gerçekten güzel. Aldığınız zaman sorun sıkıntı yaşamayacağınız bir mikroskoptur. Herkese tavsiye ederim. Şurada zoom aralıkları var. Bakın burada. sıfır nokta altmış beşten başlıyor. on x'e çarptığınız zaman altı buçuk kat yapıyor. Bu şekilde yakınlaştırıyorsunuz. O kadar arkadaşlar şey ki e, burası kolay ve yakınlaşıyor ki bakın şöyle göstereyim. Şöyle gösterelim. Buradan ben bunu çevirdikçe orası yakınlaşıyor ve gerçekten çok net. Bunu söyleyebilirim. Dehşet net ve berrak. Bunu tanıtım için koyduk. Normalde ben biliyorsunuz e, Wild kullanıyorum. Leica Wild kullanıyorum ama bunu tanıtım için koyduk. Çok soru geldi. Arkadaşlar öneririm. Alan ustalarımız e, sorun yaşamadan bunu kullanabilirler. Dolar tabi biraz yüksek olduğu için fiyatlar biraz tabi şu anda ürkütüyor ama arkadaşlar gerçekten değecek bir mikroskop diyebilirim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu mikroskopla alakalı sormak istediğiniz her şeyi cevaplayacağım. Özelden yazabilirsiniz. Herkese şimdiden çok teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.